Selamünaleyküm Yeni Asya Gazetesi Euronur T V izleyicileri. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yeni Asya Gazetesi yazarlarından Süleyman Kösmen'e. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen hafta başı başlayıp hafta sonuna kadar olan Mersin'de e, bir kitap fuarı yapıldı, C N R Kitap Fuarı. Siz de Yeni Asya Gazetesi yazarlarından olarak e, burada imza gününe katıldınız.
Evet.
Bize izlenimlerinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle böyle bir kitap fuarı ülkemiz için çok şey kazandırdığını burada ifade edelim. Ve bu kitap fuarlarının e, kitap temelinde, kültür ağırlıklı, bu milletin kültürünün yansıtan temel değerler olarak şehirlerimizde e, yaygınlaştırılmasını da burada dileyelim. E, son yıllarda yaygınlaşma istidadı gösterdiğini görüyoruz. E, birçok şehrimiz bu noktada kitap fuarlarını ev sahipliği yapıyor. E, ve temelde C N R'in ve TÜYAP'ın e, kuruluş olarak kitap fuarlarını organize ettiğini e, görüyoruz. E, bu iki kuruluşa da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu çerçevede kültür temelinde, kitap temelinde organizeler yaptığı ve bütün dikkatleri kitaba çektiği için gerçekten biz kitaplı bir milletiz. E, kitabımız Kur'an-ı Kerim ve ilk emri oku. İlk emrinin oku olduğuna inanmış olan, iman etmiş olan bir e, dinin müntesipleriyiz. Dolayısıyla bizim kitaba çok fazla değer vermemiz gerekiyor. Her şeyden fazla kitaba değer vermemiz gerekiyor. Temele, hedefimize kitabı koymamız gerekiyor. E, şehirlerimizin, başka şehirlerimiz için de bunu söylüyorum. Kitap fuarcılık gibi e, kitabı temele alan e, çalışmalarının artmasını burada diliyoruz. E, bir diğer teşekkürümüz de Yeni Asya e, Yayınları, Yeni Asya Neşriyat e, Satış ve Pazarlama Birimine. Gerçekten e, performansla, yüksek bir performansla çalıştığını gözledim. E, Mersin'de olsun, e, diğer illerde olsun, e, farklı şekillerde kitap fuarları bazen C N R, bazen TÜYAP bunu üstleniyor. E, bizim merkezdeki satış ve pazarlama birimimiz e, her nerede kitap fuarı varsa e, koşturarak, büyük bir fedakarlıkla, büyük bir çileyi de göğüsleyerek e, oralara katılma istidadı gösteriyor ve katılıyor. E, Dolayısıyla onlara da teşekkür etmek gerekiyor. Onların da hakkı hukuku var. E, gerçekten büyük çalışmalar bunlar. Neşriyat alanında e, Üstad Hazretleri diyor ki, matbuat aleminde tezahüre başlamak zamanı gelmiştir veya gelecektir zannederim ifadesini kullandığı yıl en az en az yetmiş sene öncedir. Dolayısıyla biz e, bugün e, Üstadımızın bu sözünün tahakkukunu e, neşriyat hizmetleriyle e, görmüş olmanın verdiği sevincini, kıvancını hep birlikte inşallah yaşıyoruz ve yaşamaya da devam etmemiz gerekiyor. Bir diğer teşekkürümüz ben Mersin e, Kitap Fuarı'nda gördüğümüz Mersinlilerin, Mersinli okuyucularımızın kitap fuarına sahip çıkması göz yaşartıcı idi. Mersin'in ve çevre illerinin, Adana olsun ve diğer bölge illeri olsun, e, birliktelik içerisinde bu kitap fuarına sahip çıkmışlar. E, mesela Yeni Asya Gazetesi'nin e, kitap fuarının dışında bir masada e, günde beş yüz adet gazetenin ücretsiz dağıtıldığını e, gördüm. Gazete orada duruyor, isteyen alıp gidebiliyor. E, bu şekilde bir çalışma var. Bunun e, finansmanını Mersin başta olmak suretiyle çevre iller birlikte yapmışlar. Güzel bir e, çalışma idi. Keza kitap fuarına katılım ucuz değil. Bunu ben gördüm ve bunu hakikaten sorgulamak da gerekiyor. Niçin bu kadar yüksek astronomik rakamlar? Yani bir Mersin Kitap Fuarı'na bir yayın evinin katılması yüksek bir rakam. Yani bu rakamın aşağı çekilmesi gerekiyor. Eğer temelde kültürse, kültür varlıklarımızı, kitaplarımızı insanlara ulaştırmaksa bunun aşağıya çekilmesi gerekiyor. E, nasıl çekilecek? E, bunu tabii ki ilgililer, kitap fuarını organize eden birimler belki oturup tekrar düşünebilir. Bizim teklifimiz bu. E, ya da belediyeler sahip çıkar. Yani ücretsiz salon verebilirler. Bazı iller bunu yapıyor. Mesela Kocaeli'nin yaptığını, e, senelerden beri yaptığını görüyoruz. Kocaeli Belediyesi e, ücretsiz salon tahsis ederek kitap e, yayın evlerine ücretsiz veriyor. Ha, ücretsiz olmayabilir. Belki bir miktar masrafını karşılar. Belki biraz kâr da olabilir ama yüksek rakamlar. Şimdi kitap çok e, kâr getiren bir ürün değil. Kitabın belli bir kâr oranı vardır. E, yayın evleri büyük fedakarlıkla kitap satışını gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla bu noktada biraz fiyatların, yani katılım fiyatlarının aşağıya çekilmesi bizim arzumuzdur. Buna rağmen bu yüksek e, katılımı Mersinli okuyucularımızın büyük fedakarlıkla e, hemen hemen yarısı, yarıya kadar üstlendiklerini gördüm. Yani bizim Yeni Asya Neşriyat Satış ve Pazarlama Biriminin yükünü hafifleterek en azından bir yüzde ellisini e, karşıladıklarını görmüş olmak e, benim için sevindiriciydi. Bunu gördük. E, sahip çıkmışlar. Mersinli okuyucularımız gençlerle e, kitap satışından müşteri ilgisine kadar hakikaten organize bir çalışma var idi. E, bir de neşriyat alandaki hizmetler e, hakikaten ayaklı dershane hükmünde. Bunu ben orada gördüm. Güzel bir pano, güzel bir taç. E, taçta Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin kalpaklı o Kafkas e, kartalı bakışıyla e, resmi, altına Risale-i Nurlar. E, oradaki cümle siz e, Risale-i Nurları okudunuz mu e, ve ifa, ifadeler. Etrafında tezgah, mas, kitap masası kurulmuş. Güzel bir kompozisyon orada verilmiş ve diğer yayın evleri de buna benzer kompozisyonları var haliyle. E, dolayısıyla bizim satış yapan e, reyonumuzdaki gençler, ilgililer, müşteriler, müşterilerin ilgisi. Mesela bir tane e, müşteri, e, bir altmış yaşlarında bir bayan e, geldi, kitapları inceledi. Risale-i Nurlar zaten tezgahın bir tarafı tamamen Risale-i Nurlar, kırmızı kırmızı ciltler. E, inceledi, Risale-i Nurlarla ilgili bilgileri aldı, sordu, soruları var. Bunları aldıktan sonra bir tane kitap almak istedi. En son dedi, peki yasak değil mi Risale-i Nurlar? Said Nursi'nin eserleri yasak değil mi? Bunu sordu. Masumane. Hayır dedik orada Sertaç kardeş. Yasak değil, yasak olsa bu kadar bir standla biz bunu sunabilir miyiz? Mümkün değil bu. Yasak değil, bunlar e, yıllar önce beraatı alınmış serbest basılan eserler. Meşru şekilde, yasal şekilde basılan eserler diye ifade ettik. Hakikaten kitapları satın alıyor. Teşekkür ederek insanlar ayrılıyor. Dolayısıyla bu kitap yayını, neşriyat hizmetlerine e, gerçekten ağırlık vermek lazım. Diğer illerimiz için de bunu umarım her il kendi çapında sahip çıkar ve kitap fuarı organizelerine katılır. Ve bu çerçevede bizim satış ve pazarlama birimimizin yükünü hafifletecek şekilde de bütçe yaparlarsa, bütçe katkısı yaparlarsa çok güzel hizmetler gerçekleşeceğine inanıyorum. Ee, tekrar teşekkür ediyorum.
Hocam e, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Yeni Asya Gazetesi Euronur T V izleyicileri, bugünkü programın sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.